Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi iki. Günlerden üç Kasım Perşembe. Hicri sekiz Rabiülahir bin dört yüz kırk dört. Eşinin senin üzerinde hakkı var. Müslim. Tarihte bugün İkinci Halife Hazreti Ömer'in radıyallahu anh'ın şehadeti. Miladi altı yüz kırk dört. Tanzimat Fermanı ilan edildi. bin sekiz yüz otuz dokuz. Bir ayet. Muhakkak Allah adaleti, ihsanı, akrabe karşı cömert olmayı emreder. Hayasızlığı, kötülüğü ve zorbalığı yasaklar. İşte Allah aklınızı başınıza alasınız diye size böylece öğüt veriyor. Nahl Suresi. Huzurun resmi. Bir yarışmada huzuru en güzel resmedecek sanatçıya büyük bir ödül verileceği ilan edilir. Sanatçılar birbirinden güzel resimler yapar ve seçilen iki resim meydana asılır. Resimlerden birinde dağların ve bulutların görüntüsünü ayna gibi yansıtan durgun bir göl vardır. Resme kim baksa mükemmel bir huzur resmi olduğunu düşünür. Diğer resimde ise gökyüzünü kaplayan kara bulutlardan yağmur yağmakta, dağın eteklerinde bir şelale çağlamaktadır. Bu resim hiç de huzurlu gözükmemektedir. Ama birinci seçilir. Birçok kimse yarışmanın adil şekilde sonuçlanmadığını düşünür ve bu tablo nasıl huzuru resmedebilir? Bizim göremediğimiz huzur acaba nerede diye tekrar resimleri incelemeye koyulur. Derken şelalenin ardındaki kayalıkta minicik çalılık, çalılığın üstünde de bir kuş yuvası görürler. Sertçe akan suyun orta yerinde anne kuş yuvasını korumaktadır. Eserleri inceleyen heyet der ki, huzur hiçbir sıkıntının ya da zorluğun olmaması değil, bütün bunların içinde bile yüreğimizin sükun, rahatlık bulabilmesidir. Ve selam.